Herkese merhaba. dört K yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda ikinci bölümdeki dördüncü testi çözeceğiz. Yeni nesil tek çift sayılar testindeyiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. dört basamaklı A B C D sayısının tek rakamlarının toplamı çift rakamlarının toplamından büyük oluyorsa bu, soy-, bu sayıya big tek sayısı denir. Örneğin demiş üç bin dört yüz yetmiş iki sayısı. Bunun tek rakamlarının toplamı üç artı yediden on geliyor. Çift rakamlarının toplamı dört artı ikiden altı geliyor. E, tek rakamların toplamı on, çiftlerinki altı, tekler çiftlerden büyük olduğu için bu bir big tek sayısıdır demiş. A sekiz üç D sayısı big tek sayısı olduğuna göre A artı D toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu eğer bir big tek sayısıysa tek rakamlarının toplamı çift rakamlarının toplamından daha fazladır. Şimdi bu nasıl mümkün olabilir? Bunu bir değerlendirelim önce. Şimdi şöyle olabilir mesela bak. Burada A var. Tek olarak A'yı düşünecek olursak, üçü düşünecek olursak, D'yi düşünecek olursak. Yani bu sayı üç tek bir çift rakamdan oluşabilir. İlk seçeneğim bu. Başka peki? iki tek iki çiftten oluşamaz mı? Yani teklerin toplamı çiftlerin toplamından yine büyük olur. O zaman bu sayı iki tek iki çift rakamdan da oluşabilir. Peki bir tek üç çiftten oluşur mu? Şimdi arkadaşlar bir tek zaten elimizde var, üç var. Şimdi üç sekizden büyük mü? Değil değil mi? O zaman burada bir tek dediğimizde yani sadece üçü aldığımızda hiçbir şekilde çiftlerden daha fazla olmuyor. O zaman bunu kabul etmem. Şimdi burada en küçük rakamdan başlayalım arkadaşlar. Mesela A bir olduğunda D neler olabilir? Bunları yazalım, tamam mı? A'ya burada bir verdiğimizde burada bir de üç var tek rakam olarak, toplamları dört geliyor. Demek ki en az beş vermeliyim ki şuradaki sekizi geçsin. O zaman D'ye beş verebiliriz. En az beş dediğimiz için ve D'ye tek rakam geleceği için beş, yedi ve dokuzu verebiliriz. Peki bir sonraki rakamıma geçiyorum. üçe geçiyorum tek rakamıma tabii ki. A'ya üç verdiğimde arkadaşlar bir tane üç de burada var. Kaç oldu? altı oldu. Bu durumda D'ye en az üç vermeliyim ki toplamları dokuz olsun ve sekizi geçmiş olsun. üç verebilirim o zaman. beş verebilirim, yedi verebilirim, dokuz verebilirim. Güzel. Peki A'ya beş verdiğimizde ne olacaktır? beş, üç de buradan sekiz oldu. bir versek bile zaten sekizi geçecektir. Demek ki A'ya beş verdiğimizde D'ye burada bir versek üç, beş, yedi, dokuz bunların herhangi birini versek sağlayacaktır. A'ya yedi verdiğimizde arkadaşlar ne gelecek? A'ya yedi verdiğimizde üç de buradan on. Zaten sekize her türlü geçtiği için istediğimizi, e, istediğimiz tek rakamı D yerine verebiliriz. bir, üç, beş, yedi ve dokuz olarak istediğimizi verebiliyoruz. Aynı şekilde A'ya dokuz verdiğimizde de D'ye yine bir, üç, beş, yedi ve dokuz verebiliriz.
Güzel. Bizden ne istemişti? A artı D toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır demişti. Şimdi A'ya bir verdiğimizde D beş olduğunda alacağımız sonuç nedir? altıdır. bir yediden sekiz gelir. bir dokuzdan on geldi. Toplamlarını yazıyorum buraya. A'ya üç verdiğimizde geçtiğimizde üç üçten altı geldi. Zaten var, yazmıyorum. üç beşten sekiz geldi. Var zaten, yazmıyorum. üç yediden on geldi. Var, yazmıyorum. üç dokuzdan on iki geldi. Bunu yazdım işte. beş bir altı var zaten. beş üç sekiz var. beş beş on var. beş yedi on iki var. beş dokuz on dört olmadığı için yazdım. yediye geçtim. yedi bir sekiz. E, bu var zaten. yedi üç on var. yedi yedi, yedi beş on iki var. yedi yedi on dört var. yedi dokuz on altı yok. O zaman on altıyı yazdım buraya. A'ya dokuz verdiğimizde dokuz birden on var zaten. dokuz üçten on iki var. dokuz beşten on dört var. dokuz yediden on altı var. Ama dokuz altıdan, e, şey dokuz dokuzdan on sekiz yok. Bunu yazdım. Bu, buradan gelen farklı değerler bunlar. Bir de iki tek iki çift olduğunda ne yapabiliriz? Bunu düşünelim arkadaşlar. iki tek iki çifti düşündüğümüzde burada zaten bir tane tek ve bir tane çiftimiz var. üç tektir, sekiz çifttir. Biz burada A'nın tek, D'nin çift olacağını düşünerek hesap edersek eğer arkadaşlar. Şimdi A'ya yine en küçükten başlayalım. Birden başlayalım, tamam mı? A'nın tek, D'nin çift olduğunu düşünüyorum. Tabii bunun tam tersi de doğru. Yani A çift, D tek de olabilir. Ee, şimdi A'ya bir verdiğimizde burada bir de üç vardı elimizde. Ne oldu? E, teklerin toplamı dört oldu. Zaten D'ye hiçbir şey vermesek bile sekiz burada tek başına bunlardan daha büyük olduğu için çiftler daha büyük olmuş olur. Dolayısıyla ben burada A yerine bir veremem. Peki A yerine üç verecek olursak. A yerine üç verdiğimde üç üçten altı oldu. Yine sekizi geçemedi ki bir de D var zaten, daha da büyütecek o sayıyı. Dolayısıyla yine veremiyoruz. Peki bir sonraki tek rakamım beş verdiğimde, A yerine beş verdiğimde diğer tek rakamım üçtü. beş üçten ne oldu? sekiz olmuş oldu. Buradaki sekiz ile eşit oldu. Yine olmaz. Tek rakamların daha fazla olması gerekiyordu. A yerine yedi verdiğimde ne olacaktır peki arkadaşlar? yedi üçten burası on gelecektir. Bu durumda D yerine kaç verebiliriz burada? sıfır verebiliriz mesela. sıfırı verdiğimizde ne gelecektir? sekiz ile sıfırın toplamı sekiz olacaktır. yedi ile üçün toplamı on olacaktır. Tek rakamlar gerçekten daha fazla olacaktır. iki versek peki ne olur arkadaşlar? D yerine iki verdiğimizde sekiz iki daha on oldu, yedi üç daha on oldu. Bu sefer eşit olacaklardır. Eşit olduğunda biz bunları almayız. Güzel. A'ya yedi verdiğimizde sadece D'ye sıfır verebiliyormuşuz. Bunu görmüş olduk. Peki bir sonraki tek rakama geçiyorum. Yani A'ya dokuz verdiğimizde ne olacaktır? dokuz buradan, üç de burada vardı zaten, on iki yaptı. Şimdi on ikinin altında kalmaları gerekiyor. D yerine bu durumda sıfır verilebilir.
sekiz sıfır daha sekiz olur, on ikinin altında olur. iki verilse sekiz iki daha on olur, yine on ikinin altında olacaktır. Ama dört verilirse on iki birbirine eşit olacaktır. Bizden istenilen şey sağlanmamış olacaktır. Bunun tam tersini düşündüğümüzde ise arkadaşlar, yani A'nın çift, D'nin tek olduğunu düşündüğümüzde böyle bir durumda ise E, ne olacaktır bu sefer? Tabii A yerine artık sıfır veremeyeceğiz. Çünkü en başta olduğu için sıfır gelmeyecektir. O yüzden A sıfır D yedi diyemeyiz mesela. Bunu direkt ters çevirip A sıfır D yedi diyemeyiz. Bu olmaz. Ya da şurada A sıfır e, D dokuz diyemeyiz. Bu da olmaz. Ama şu olabilir. A'nın iki olduğu, D'nin dokuz olduğu durum olabilir. Hatta gidelim bakalım, yerine yazalım bunu. E, A yerine iki verdiğimizde iki artı sekiz çiftlerden on gelmiş oldu. D yerine dokuz verdiğimizde dokuz artı üçten on iki gelmiş oldu. Tekler daha büyük olmuş oldu. Yine sağlandı. Peki buradan hangi, bunların tabii toplamına bakıyorduk biz. yedi artı sıfırdan mesela yedi geldi buraya. dokuz artı sıfırdan dokuz geldi. dokuz artı ikiden on bir geldi. Burada da zaten iki artı dokuz on bir olduğu için tekrardan yazmıyorum. Burada kaç farklı değer oluştu arkadaşlar? altı var, yedi var, iki, sekiz var, üç, dokuz var, dört, on var, beş, on bir var, altı, on iki, yedi, on dört, sekiz, on altı, dokuz ve on sekiz, on olmak üzere toplamda on farklı değer oluşmuş oldu. Cevabımız Edirne seçeneği. Aşağıda verilen küpün görünür köşelerine A, B, C, D, E, F ve G tam sayılarından her biri şekildeki gibi yerleştiriliyor demiş. Yerleştirme işlemi için aşağıdakiler biliniyor. Sayının yazıldığı köşede görülebilen yüz sayısı tek sayıda ise o köşeye tek sayı. Sayının yazıldığı köşede görülebilen yüz sayısı çift sayıda ise o köşeye çift sayı yazılacaktır. Mesela C'ye baktığımızda arkadaşlar gördüğü tek yüz hangisidir? Pembe olan yüzdür. O zaman C yerine ne yazılacakmış? Tek yazılacakmış. D'ye bakıyorum. D noktasında olan biri hem sarıyı görür hem pembeyi görür. Bu durumda D yerine iki tane olduğu için çift yazılacaktır. G'ye bakıyorum arkadaşlar. Hem sarı hem pembeyi hem de yeşili görüyor. Bu durumda üç tane olduğu için tek yazılacak. B'ye baktığımda e, yeşili ve pembeyi gördüğü için iki tane çift yazılacak. E, A'ya baktığımda sadece yeşili gördüğü için tek yazılacak bir tane olduğu için. F'ye baktığımda sarıyı ve yeşili gördüğü için iki tane yani çift yazılacaktır. E'ye baktığımda da sadece sarıyı görüyor. E'de olan bir kişi sadece sarıyı görüyor. Dolayısıyla bir tane yani tek yazılacaktır. Buna göre demiş bu ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Birinci öncüle bakıyorum. A neydi arkadaşlar? Tekti, yazdım. G neydi peki? G de tekti, bunu da yazdım. D neydi peki? D'ye baktığımızda çiftti, bunu da yazdık. Şimdi A tek zaten, artı üç ile teki çarptım. Yani tekle teki çarptığımdan yine tek geldi. beş ile çifti çarpıyorum. Bir tane bile çift olsa çarpma işleminde sonuç çift olacaktı. Dolayısıyla tekle tekin toplamı çift geldi. Daha sonra tekrar çiftle toplayınca sonuç çift olarak geldi. Ama bize tek sayıdır demişti. Yanlış söylemiş. Biz bunu çift sayı olarak bulduk. İkinci öncüle bakıyorum.
C artı E. C'yi biz tek olarak bulduk. Yazdım. E'yi ne olarak bulduk? Yine tek olarak bulduk. Bunu da yazdım. Üzerine de D gelmiş. D neydi? D şurada çift olarak verilmiş. Bunu da yazdım. A tekti, yazdım. B çiftti, yazdım. Üzerinde de G var, yani tek. Bunu da yazdım. Tekle tekin toplamı çifttir. Çiftin üzerine çift geldiğinde yine sonuç ne olacaktır? Çift olacaktır. Tekle çiftin toplamı tektir. Tekin tek kuvvetleri yine tek olacaktır zaten. Çiftle tekin toplamı da sonuç olarak tek olacaktır. Ama öncülde bize çift sayıdır demiş. Yanlış söylemiş. İkinci öncülü de eledim. Üçüncü öncülde A, E, C çarpımları tek sayıya eşittir demiş. A'nın tek olduğunu biliyorduk. E'nin de burada tek olduğunu biliyorduk. C'nin de tek olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla teklerin çarpımından ne gelecektir? Tek gelecektir. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız yalnız üçten Ceyhan seçeneği oldu. Yandaki şekilde bulunan her bir kutuya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları her bir kutuda farklı sayı sağdan sola ve aşağıdan yukarıya artan olacak şekilde yerleştiriliyor demiş. Eflatun rengi ile boyalı kutularda çift sayılar olduğuna göre M çarpı N en az kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar sağdan sola doğru artacak, aşağıdan yukarıya doğru artacak. O zaman ikisinin de artış noktasının zirvesi neresi? İşte tam şu kutudur. Bu durumda en büyük sayım hangisi? sekiz. Burada, o zaman buraya da sekiz yazacağız. Ne demişti bir de bize? Eflatun rengiyle boyalı olanlar çift sayı olacak demişti. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben o zaman aşağıya gidiyorken de sayıyı küçülteceğim. Şu sağ tarafa gidiyorken de sayıyı küçülteceğim. Aşağıya giderken şuraya sekizden sonra yedi yazsak. Şuraya da altı yazsak. Şu beyaz kutunu e, sağ tarafta olduğu için daha küçük olduğunu biliyorum. beş yazsak. Daha sonra şuraya dört yazsak. Buraya da üç yazsak. Geriye hangi sayılar kaldı arkadaşlar? iki ve bir kaldı. ikiyi de şu şekilde iki bir olarak yazsak ancak bir sıkıntı oluştu şimdi. Nasıl bir sıkıntı oluştu? E, demişti ki bize eflatun renkli olanlar çift sayı. E biz n'in olduğu yere tek sayı verdik. bir verdik. Demek ki bir olmayacak. Şimdi pek şöyle yapamaz mıyız arkadaşlar? Ben şuraya iki versem, tamam mı? Buraya iki verince burası daha büyük olduğu için ne olmak zorunda? üç olmak zorunda. E şuraya bir veremez miyim? Buranın bir olmasında herhangi bir sakınca yok. E bunu verebiliriz işte. Güzel. Bize zaten m çarpı n'in en az olmasını istiyoruz demişti. Zaten en az demeseydi m yerine burada en küçük sayıları e, vermeye çalışmazdık. Daha büyük sayıları getirmeye çalışırdık. Şu an biz m çarpı n'i en az kaç bulduk arkadaşlar? yedi çarpı ikiden on dört olarak bulmuş olduk. Cevabımız da Adana seçeneği oldu. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu n kenarlı çokgen sembolünün değeri n tek ise A çarpı n yazılıyormuş, n çift ise A artı n. N dediğimiz şey de kenar sayısı. Mesela örnek olarak şunu vermiş. Kenar sayısı dört, çift olduğu için şu alttakini kullanmış, A artı n, yani şu içindeki sayıyla kenar sayısını toplamış. Şurada da üçgen tek sayı üç olduğu için bu durumda da çarpacaksın demiş. yedi ile üçü çarpmış, yirmi bir olmuş.
Buna göre demiş yukarıda bir sekizgenin içerisine yetmiş iki yazmış arkadaşlar. sekiz olduğu için çift sayı olacaktır. Bu durumda a artı n'i kullanacağız. Yani yetmiş iki artı sekizi kullanacağız. Bölü dedim. Aşağıya bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş kenar var. Tek olduğu için o zaman şu a çarpı n'i kullanmam gerekiyor. Yani oradan da ne gelecektir? iki çarpı beş gelecektir. yetmiş iki sekiz daha seksen oldu. Aşağıdan da iki çarpı beşten on geldi. sekseni ona böldüğümüzde cevabımız sekiz oldu. Şimdi şıklara baktığımızda ise e, bunun sonucunu gösteren hangi şıktır diye sormuş bize zaten. E, burada birincide üçgen var. Tek olduğu için birinciyi kullanıyoruz. üç çarpı üçten dokuz geliyor. Demek ki bu değil. A'yı eledim. İkinciye bakıyorum. Dörtgen olduğu için çift olma durumunu kullanıyorum. Bu durumda dört artı üçten yedi geliyor. Bu da olmadı. Burada bir altıgen var. Çift olduğu için şu a artı n'i kullanacağım. Yani altı artı ikiyi kullanacağım. Bu da sekiz gelecek. Bizim cevabımız da zaten sekizdi. O zaman cevabımız C seçeneği oldu. Aşağıdaki sayı doğrusunda bir aralık gösterilmiştir. Gösterilen aralıkta bu, gösterilen aralıkta bulunan tam sayılar her bir kareye farklı sayılar gelecek şekilde şöyle bir ifade verilmiş bize. Buna göre ifadeler, ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci de demiş ki K'nın en büyük tek tam sayı değeri kırk birdir demiş. Şimdi en büyük sayıyı arıyorsak arkadaşlar, burada ben bir bölme işlemi görüyorum. Burada bir çıkarma, şurada da bir çarpma işlemi görüyorum. En büyüğü aradığımız için nereden sayı daha da büyür? Çarpma işleminden daha da büyür sayı, büyür sayı, doğru değil mi? O zaman diyorum ki ben şuraya en büyük sayıları vereyim. Ama bunun önünde eksi var. Bu eksiyi artıya çevirmek için de şurada hangi sayıyı kullanabilirim mesela? Eksi üçü burada kullansam. Ee, peki on biri kullanamıyorum içi açık olduğu için ama onu kullanabilirim. Sayı ne oldu şimdi bak, eksi eksi üçten artı üç. üç ile onu çarptığımda buradan otuz gelmiş oldu. Güzel. Şimdi şu çıkaracağım için şu çıkarma işlemine e, verebileceğim en düşük sayıyı vermeliyim arkadaşlar. Çünkü çıkarma işlemi sayıyı küçültecektir. Ama şöyle bir sayı verirsem eksi üçü tekrardan kullanamıyorum ama eksi iki gibi sayı verirsem ben buraya ne olacaktır? Eksi eksi ikiden artı iki olacaktır burası. Çok güzel. Şimdi kullanabileceğim başka hangi sayılar kaldı? onu kullanamıyorum. dokuzu kullanabilir miyim? Şu bölme işleminde dokuzu kullansam bir de biri kullansam. Ne geldi şimdi buradan? dokuz bölü birden dokuz geldi. Artı iki artı otuz gelmiş oldu. Bu durumda kırk bir olarak bulmuş olduk. Bu bizim en büyük elde edeceğimiz tek tam sayı değeridir diyeceğiz. Birinci öncülümüz doğrudur o zaman. Güzel. Şimdi bunu bir silelim. İkinci öncüle bakalım daha sonra. Birinci öncülü kabul ettik.
İkinci öncülde K'nın en büyük çift tam sayı değeri altmış ikidir demiş. Burada da çift tam sayı oluşturmaya çalışacağız. Yine büyük olması için e, şuraya vereceğim sayılar yine eksi üç ve on olacak ki e, buradan eksi eksiden artı üç olsun. on ile çarptığımda da otuz olarak gelmiş olsun. Sayıyı iyice büyütmüş olayım diyeceğim. Daha sonra ne yapabiliriz? Şurada yine e, elde edebileceğimiz en büyük sayı dokuz bölü birden dokuz gelecektir. Çünkü onu kullandığımız için yine kullanamıyoruz. Buradan peki dokuz bölü birden dokuz gelmişti. Şuradan eksi eksi üçten artı üç çarpı ondan otuz gelmişti. otuz dokuz oldu değil mi? Ama bu sefer çift sayı olmasını istiyorum. Tek sayı olmasını istemiyorum. Eksi üç kullanıldı. Şuraya eksi iki kullansam arkadaşlar ne olacaktır? kırk bir olur yine. Olmaz. Tek sayı olur. Ama eksi bir kullansam ne olur? Eksi eksi birden artı bir olarak gelir. Bu durumda cevabım kırk olmuş olur. Ama en büyük değeri altmış iki değil kırk bulabildik. O zaman ikinci öncülümüz yanlıştır diyeceğiz. Üçüncü öncüle bakacağız arkadaşlar. K'nın en küçük tek tam sayı değeri eksi yüz beştir demiş. Bu sefer de en küçüğünü oluşturmaya çalışacağız burada. E bunu nasıl yapabiliriz? E çarpma işlemi büyüttüğü gibi küçültebilir, doğru değil mi? Eğer ben şurada eksili bir sayı kullanmazsam ve şurada on ile dokuzu kullansam sayı ne oldu? Bak eksi on ile dokuzun çarpımından eksi doksan geldi. Yani mümkün olduğunca küçültmüş olduk. Hatta daha da küçültmek için arkadaşlar bir sonraki sekiz var ya, şuraya yazdığımızda ne olacaktır? Eksi sekiz gelecektir. Bak eksi doksan sekiz oldu. Daha da küçüldü sayı. Bir de burada bölme işlemi var. Burada mümkün olduğunca küçük değer elde etmek istiyorum yine. Ee, ne yapabilirim bu durumda? onu kullandık, dokuzu kullandık, sekizi kullandık. yediyi şurada kullansak arkadaşlar. Burada da sayıyı küçültmek için yedi hangi sayılara bölünüyor? Zaten asal sayı olduğu için bire ve kendisine bölünüyor. Biz bunu eksi bire bölsek, şuradaki eksi bire bölsek biz bunu ne olacaktır? Eksi yedi de oradan gelecektir. Bu durumda eksi doksan sekiz, eksi yedi daha eksi yüz beş oldu. Gerçekten de bulabileceğimiz en küçük tek tam sayı değeri eksi yüz beştir. Üçüncü öncül doğrudur. Cevabımız bir ve üçten Denizli seçeneği oldu. Yukarıda verilen üç çarpı üçlük tablodaki hücrelerin içine birden dokuza kadar olan doğal sayıların tamamı aşağıdaki kurallara göre yazılacaktır. Yeşil renkli hücrelerdeki sayıların çarpımı tek sayıdır. Şimdi e, hangi sayılar yazılacaktır arkadaşlar? birden dokuza kadar olan sayılar yazılacak değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kenara yazalım biz bunları. Yeşil kaç tane karemiz var burada? dört tane karemiz var. Bunların çarpımları neymiş? Tek sayıymış. E bunların içerisinde bir tane bile çift olsa sonucu çift yapar, doğru değil mi? E çarpımları tek olduğuna göre demek ki dört tane tek sayı gelecektir buraya. Bizim zaten kaç tane tek sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş tane tek sayımız var zaten. E bunlardan dört tanesi yeşile gelecek. Tek, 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 tek. Geriye sadece bir tane tek kullanılmamış tek sayımız kalacak.
Kırmızı renkli hücrelerdeki sayıların toplamı tek sayıdır demiş arkadaşlar. üç tane kırmızı renkli hücremiz var. E bunların toplamı nasıl tek olabilir? Ya üçü de tek olur, değil mi? Tek artı tek çift, tekrar tekle toplayınca sonuç tek olarak gelecektir. Bu birinci seçeneğimiz. Peki başka nasıl olabilir? E bir tane tek olur, iki tane çift olur. Şimdi ilk duruma göre düşündüğümüzde arkadaşlar bizim zaten elimizde beş tane tek sayımız vardı. dört tanesini yeşillere kullandık. üç tane daha tek sayımız yok bizim zaten burada. O yüzden birinci seçeneği de, e, birinci seçenek doğru değildir ama ikinci seçeneğe baktığımızda evet bak bir tane tek sayımız vardı zaten. Onu da bu kırmızılardan birine yerleştirdiğimizde sağlanmış olacaktır. Buna göre mavi renkli hücrelerdeki sayıların çarpımı en az kaçtır demiş. Şimdi biz burada arkadaşlar bütün tek sayıları kullandık değil mi? Maviye bu durumda çift sayılar kalıyor. Maviye en az hangi çift sayıları verebiliriz diye düşüneceğiz o zaman. Elimizde en az iki, bir sonra da dört var. O zaman birine iki versem diğerine dört verecek olsam iki çarpı dörtten mavideki sayıların çarpımı en az sekiz gelecektir. Yani cevabımız Edirne seçeneği oldu.